Güneş ile kardeşi Dünya. Bir gün Dünya sormuş ablası Güneş'e. Neden ben
Neil Armstrong.
Yes, it's correct.
We can take a take of flowers.
Aklıma ilk gelen.
Ayla ilgili bir şeyler söyleyeyim hemen. Böyle meteor taşları.
Tabii ki insandan evvel robotlar hem Mars'taki e, malzemeler kullanılacak hem de robotlar inşa etmiş olacaklar.
I'm an astronaut uh, one day. I would like to discover a, a new planet.
Oh, a new planet. Good.
Ben düşünüyorum ki Neptün'ün Triton uydusu aşırı değişik. Neden? Çünkü o boyutta bir tane uydu normalde e, o
My costumes colors are uh, silver.
Karbondioksit ve oksitle oksitlenip katlanıyor.
Şimdi uzayda güneş var ya, güneş ışınları uzaya geldiğinde uzay niye siyah yani?
Evet. Hı hı.
Güneş ışınları geldiğinde uzayı aydınlatmıyor mu?
Benim bir tane sorum daha var.
Ha, dinliyorum o zaman.
Yani şey, evren kaç yaşında?
Uzay aracındasınız. NASA ile iletişime geçmek zorundasınız. Sonuçta hani bir pilot gibi aslında orada da.
And in the back is an astronaut
Astronot giysisi giyip arka planda mesela bir bulut bulutsu resmi ya da herhangi bir resim olabiliyor. Evet, Amiz'in fotoğrafını çektim şu an ben.
Bekliyoruz onları. O zaman hoşça kalın diyorum ve el sallıyorum size. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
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 Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim katıldığınız için.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir ders oldu.
Benim için de öyleydi.
Bilge Satürn'e gidip sordu. Beni arkadaşım Mars'a çevirir misin dedi.
Yıllar sonra salgın bitmiş, Elif Ay'a gitmiş, bilim öğrenmiş, portakal dünyasından.